Büyük veliler rüyaları, bakış açıları şu. Onlar bir olgunluğa eren kişiye biz arif deriz. Yani bir kemalata ermiş kişiye arif deriz. Ve arif artık bedenen bu dünyada gözleri açıkken bütün alemlere gidip gelebilen ama bakıldığında olduğu yerde oturan bir zattır. Bize öyle gözükür. Ve arifler rüyayı, rüyaya dair bahisleri anlatmaya başladıklarında kişiler garip garip hallere girer. Arifler o yüzden şöyle der. Rüya içinde rüyadayız. Bakın bu tabiri hiç unutmayın. Şu an burada olduğu gibi aslında. Şu an burası da bir rüya içinde rüya hali. Biz var dediğimiz için var ettiğimiz müddetçe burası bizim gerçekliğimizde var olmaya devam edecek. Ve biz bu gerçek kavramına takılacağız. Aslında hayal etme gücü elde eden kişiler biliyorlar ki hayal etme gücü hakikatin kendisi. O zaman burası, az önceki ayrımı hatırlayalım. Burası bir rüya, muhayyile ise bir gerçek. Öyle bir güç ki bu, şöyle düşünün. Bize şimdi böyle çok sıradanlaştırdılar bunu. Gözümü kapatıp ben atıyorum şimdi Afrika'da bir yerde olabilirim. Diyorlar ki bu boş bir hayal. Çünkü bunun bize boş olduğu öğretildi. Hayal, hayal deyince bile böyle ne derler, içi boşaltıldı onun. Sıradan, bomboş bir şey söylüyormuşuz gibi. Oysa ki gözünü kapatıp gittiğin yer, hayalini kurabildiğin, o güçlü hayalini kurabildiğin şey, bir süre sonra senin gidip derinliğine dalıp kendi hayatına dair öz bilgi alıp gelebileceğin bir yer aslında. Bir alem orası. Hani böyle söylüyorum ya, hepinizin suratı değişti. Nasıl oluyor diye. Ama böyle. Çünkü gerçeklik algımız rüyalarla değişmeye başlar. Gerçek dediğimiz şeyi sorgulamaya başlarız. Şu an size çok normal geliyor mu? Hepimiz bir bilgisayar ekranında toplandık. Çok tuhaf değil mi yani? Ama herkes bulunduğu yerden katılıyor değil mi? Ama buna bir sebep buluyoruz değil mi? Şu an işte internet var, teknoloji çağındayız, işte Zoom diye bir şey çıktı falan. Ama ben size başka bir örnek vereyim bu ders içerisinde. Fahrettin Razi diye büyük bir veli var. Biz velilerle gece gündüz belirli mekanlarda toplanırız diyor. Sanki Zoom'u anlatıyor gibi değil mi?
Buraya da bağlayabiliriz yani mevzuyu. Ama Zoom'dan söz etmiyor tabii. Hani şey var ya, ajitasyon yapan Müslümanlar, Zoom'u bile bizim veliler buldu falan gibi saçmalığa girmeye gerek yok. O değil. Ama şunu düşünün. Şu an oturuyorsunuz evinizde. Ya çok dikkatli bir şekilde burayı dinliyorsunuz ya kafanız bir yere gidip geliyor. Buradasınız bir kısımla. Ama kafanızın gittiği yerle bakın beni duyduğunuz yerde bulunan vücudunuz aynı. Yani gerçek o zaman ne? Bunu düşünün yani. İbn Arabi Hazretlerine göre gerçek diye tanımlanan şey önümü, cephemi, yüzümü baktığım yer diyor. Arkamda kalanlar, biz bunu daha önce de konuştuk arkadaşlarla ama arkamda kalanlar tabiri caizse geçmişimde, odak noktamda kalmayan şeyler diyor. O yüzden gerçek odaklandığınız yer. Dünyaya odaklanırsanız dünya gerçek. Muhayyile, hayal etme gücüne odaklanırsanız orası kuvvetlenir ve bu bedenin de iyileşmeye başladığını görürsünüz. Bir sevdiğim ve takip ettiğim kitaplarını da okuduğum Dr. Joe Dispenza var. Adamın yaptırdığı meditasyon çalışmaları bu prensip üzerine dayanıyor. Amaç teta beyin frekansına kadar kişiyi daldırmak, yani bizim muhayyile dediğimiz, alemi misal dediğimiz vesaire diğer alemler dediğimiz boyuta götürmek, derin bir meditasyonla burada kalan bedeni ve bedendeki hastalıkları iyileştirmeye çalışmak. Adam bunun bilimsel versiyonlarını da kitaplarında zaten yazmış. Yani şu an bana bakıyorsunuz, kedi oradan miyavlıyor, ocakta çay olabilir, eşiniz size seslenebilir ama tek birsiniz, yani tek bir kişisiniz. Farklı farklı yerlerde odaklarınız var. Şimdi burada şöyle sorun, eğer zihni bu anlamda dağılan biri varsa, hangisi benim gerçeğim? İbn Arabi Hazretleri diyor ki, kişi gördüğü rüyaları, bakın gördüğü rüyaları yaşamaya başlarsa buna idrak denir. Bakın kavramları kendisine göre değiştirdiği için Hazret, hani kendi kavramları var çünkü onun böyle kocaman bir sözlüğü var şöyle kalın. Buna idrak denir. O idrak bir süre sonra bizim şimdiki ismiyle uyanış dediğimiz yere doğru gider. Ve İbn Arabi sürdürüyor, uyanışın da diyor ötesinde tam olarak artık diyor iki dünyada var olmak söz konusu. Tayyi mekan, tayyi zaman.
Bilmiyorum, bunu açıklayayım size. Yani mekansızlık, mekanlar arası geçiş, zamanlar arası geçiş. Aslında şu an kurduğunuz bir hayalle zaten bunu yapıyorsunuz. Fakat biz farkında değiliz neyi yaptığımızın. Çünkü bu duygularımız köreltildi. Çünkü bu taraflarımız bizim maalesef yok edilmeye çalışıldı ve öyle de başarılı da oldular. Sıradanlaştırıldı ki bunda da başarılı oldular hakikaten. Ama aslında o değil. Yani uyanıştan söz ediliyor ya günümüzde. Kendi potansiyelimizi bir fark edebilsek, onu fark edemiyoruz biz. Nelerle, hangi esmalar bizim bu anlamda bize yardımcı oluyor bir fark edebilsek, yani çok önümüzde kimse duramaz açıkçası. Biz kendi varlığına, kendi özelliklerine, kendi yeteneklerine karşı uykuda olmayı, gaflette olmayı seçen, sizi tenzih ederek söylüyorum, bir güruh haline geldik. Tüketim toplumu, kalabalıklar haline geldik. O yüzden biz şekilperestiz. O yüzden biz yargılarız. O yüzden biz insanları beğenmeyiz. Kibir pompalanınca kişi kendinde olan özellikleri, yetenekleri, Hazreti Allah'ın ona verdiği Halifetullah özelliklerini unuttuğu için beşer fonksiyonları öyle bir dalar ki beşer fonksiyonları arasında da kirlenir. Deterjan reklamı değil mi kirlenmek güzeldir diye? Böyle bir salak reklam olabilir mi yani? Algı yönetimi çünkü. Kirlenmek güzelmiş. Anamız ağlıyor 45 senedir temizleneceğiz diye. Neresi güzelse artık bunun. Çamaşır suyuna yatırsam kendimi yine beyazlamıyorum yani. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Kirlenmek güzel değildir. Arınmak güzeldir. Yani ilk günah tatavasını ortaya attıklarından beri hepimizde bir kirlilik, affedersiniz bir necasetmişiz gibi kendimize davranıyoruz. Bu çok ciddi bir oyun zaten. Yeter ki rüya dediğimiz bu, hani bu ders nezdinde söylemiyorum. Kendinizdeki o özelliği ve hayal diye, yani muhayyile denilen o özelliği, bu ikisini birleştirmeyi becerebilin. Hayatınız çok ciddi değişir. Bakın, değişime uğradıkça sistem, siz değişmezseniz, sadece bilgi yüküyle gezmeye başlarsanız, ruhsal, düzeltiyorum, psikolojik sağlığınızla bozmaya başlar. Fiziksel hastalıklarınız çıkmaya başlar. İşte yok kabız oldum, yok işte şeyim, anksiyetem var, yok kaygı bozukluğum var, o üstte bu üstte, yok tansiyonum var falan filan. Ne söylemeye çalışıyor acaba bize?
Bize söylemeye çalıştığı şey benim kelamımla, yani benim dünyamda özünü hatırla. Kim olduğunu biliyor musun? Unuttuk çünkü kim olduğumuzu. Ama rüyalar bize bunu hep hatırlatıyor. Çok hatırlatıyor bunu bize. Hem de yani bu grup içerisinde de var. İsmini zikretmeyeceğim. Çok özel rüyalar gören arkadaşlarımız var. Ve gördükçe de değişen arkadaşlarımız var. İlk tanıdığımda kendilerini tamamen ayrı dünyalardaydı. Şimdi apayrı yerdeler. Peki nedir o gördükleri şey onların hayatında bu kadar etki ediyor? Onlar gördükleriyle değişimin içine girmeyi kabul ettiler. Değişimden korkmadılar. Konfor alanlarını terk ettiler. Yani zahirle batını bir ettiler. Tevhid ettiler. Yani rüyayla hayal gücünü bir ettiler. Tevhid ettiler. Bedenle ruhu buluşturdular. İstediğimiz kadar bunu çoğaltacak örnek verebiliriz. Ama en güzeli bence bir etme hali. İkisini bir ettiler. Hikaye bu değil mi? Bazı arkadaşlarımız, bazı kardeşlerimiz kendilerine gösterilen işaretleri şak diye anlayabiliyorlar. Ama o anlama potansiyeline gelene kadar gördükleri rüyaları bir dinleseniz hiçbir şey anlamamışlar. Ama bir peşinden gitmişler, iz sürmüşler. Sürekli aynı şeyi görüyorum, sürekli bunu görüyorum, sürekli benim dünyamda böyle bir şey oluyor diye peşinden gitmişler. O zaman bir aforizma cümlesi gibi gelsin. Rüya bir iz sürme sanatıdır. Patika yolu size işaretlerini bırakıyor Allah. Bu yolu takip et diye. Ama dikkat edin, ekmek veya buğday atmayın, kuşlar çalar işaret bırakırken. O patikada bulabileceğiniz işaretler koyun. Yani hangi öyküdeydi bilmiyorum. Ekmek mi koyuyorlardı neydi? Kuşlar gelip çalıyordu. Çaldırmayın. İz sürmek. Bakın. Kime karşı, neye karşı iz süreceğiz? Kendi iç dünyamıza karşı. Yükseliş burada terse doğru gider. Şunu demek istiyorum, terse doğru. Biz yükselişten kastettiğimizde şuraya doğru çıkmak değil bu. İç dünyaya dalmak. Biz yükselişi ters alırız. Kalple buluşmaya yükseliş deriz. Kalple buluşulduğunda ne olur? O zaman gördüğünüz rüyalar, arifler bir kavram kullanıyor. Apak diyor. Apak şeklinde gözünüzün önünde olmaya başlar diyor. Paktan geliyor bu kelime. Hani nur, direkt. Rüya görmüyorsun artık diyor. Olan o anda gözünün önünde olmaya başlıyor diyor.